Blaze, söylesene, nereye gidiyoruz? Dağlara çıkacağız. Vay, ne kadar büyük bir ağaç. Ağaca tırmanmayı deneyeceğim. Dağları görüyorum. Güneye doğru gitmeliyiz. Crusher, acele et. <laughs> Geliyorum. Dağlar çok güzel. Keşke tepeye çıkabilsek. Hadi deneyelim. Aa, uf. Bence hız almalısın. Oo. Benim bir fikrim var. Hey, beni bekle. Merhaba Zek. Yardımım gerekli. Ne oldu ki? Biz dağın tepesine çıkmak istiyoruz ama tekerleklerimiz uygun değil. Ne yapacağımızı biliyorum. Tekerleklere zincir takacağım. Yuhu, harika. Teşekkür ederim Zek. <laughs> Yağmur başladı. O tepeye çıkacağım.
Ay! Ah, çıktı. Benimki de çıktı. Hop şu. Aa, Crusher. Bak. Blaze, sen iyi misin? Buradan çıkamıyorum. Ne yapacağımı biliyorum. Zack, Blaze taşların arasında kaldı. Ona yardım etmeliyiz. Benim bir fikrim var. Bana yolu göster. Ha? Bunlarla ne yapacağız? Arkadaşlar, havalanıyoruz. Videomuzu beğendin mi? O zaman like'a tıkla ve kanalımıza abone ol. Görüşürüz. Korna çalmayı kesin. Herkese sıra gelecek. Niye bu kadar uzun sürdü? İşe geç kalıyorum. Kusura bakmayın. Yıkama istasyonunu hemen açıyorum. Sonunda. Tamamdır. Sıradaki. Yağ değişimi yapar mısınız lütfen? Crusher, acele et. Çok bekleyen var. Yağ değiştir, tekerlekleri değiştir. Her gün aynı işi yapmaktan sıkıldım.
Hazır, gidebilirsiniz. Teşekkürler. Senin neyin var? Radyatör, spoiler veya motor mu bozuldu? Müşteriye ne biçim davranıyorsun sen öyle? Ben başka bir tamirhaneye gideceğim. Bana ne? Git. Ne yapıyorsun? Bütün müşterileri kaybedeceğiz. Blaze, ben yarışçıyım ve benim pistlerde olmam gerekir. Tamirhanede değil. Görüşürüz. Bam. Aa! Yapacak bir şey yok. Sıradaki gelsin. Evet. Bir zamanlar bu çok güzel bir yarış pistiydi. Hatırlıyor musun? Ben bu çemberin içinden atlamıştım. Evet. <laughs> Hiç merak etme Crusher. Biz bu pisti yeniden kuracağız. Benimle gel. Evet. Bu buraya. Parçaları birleştirelim. Fırlatma mekanizmasını getireyim. Sola, sağ, sola, sağ. Düz gel. Harika. Bu çok sağlam olmalı. 1, 2, 3, kaldır. Puh. Buraya viraj gelecek. Hop.
Gözlerime inanamıyorum. Bu pist çok güzel oldu. Evet. Senin sayende. Hadi onu deneyelim. Yuhu! Bu süperdi. Sıra bende. Ha, bakalım başaracak mıyım? Hadi. Wow! Teşekkür ederim arkadaşım. Bundan sonra sık sık buraya gelebiliriz. Tamirhanede çalışacak mısın? Evet. Hadi gidelim. Müşteriler bekliyordur. <laughs> Arkadaşlar, videomuzu beğendiniz mi? Like'a tıklayıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.